Ne garip tecellidir ki sanki tarih tekerrür ediyor. Sayın ERDOĞAN bu milleti sağır dilsiz zannediyor herhalde. 18 Kasım 2002 bir gazete küpürü gösteriyorum. AK Parti %35 oyla 3 Kasım 2002 seçiminden çıkmış. Ancak Sayın Başbakan'ın siyasi yasağı var. Sayın Başbakan ilk ziyaret ettiği kişi olarak eski Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'i ziyaret etmiş. 18 Kasım 2002'de. Büyük gazetelerden birisinin küpürü. Diyor ki Erdoğan'a baba nasihatı. Altında bir sürü söz var. Yine bir başka gazete, o gazetede de Demirel'den 4 altın öğüt diyor Sayın Erdoğan'a. Aynı gün yapılan görüşme. El sıkışıyorlar, yanında daha sonra AK Parti milletvekili olan, o anda da seçilmiş olan Süleyman Bey'e yakın isimler de var. Yine bir başkası, gerginlik değil mutabakat arayın, bedel ödemeyin diyor Süleyman Bey. O zaman başbakan olmayan ERDOĞAN bu görüşmenin içerisinde bu tavsiyeleri dinliyor.